Evet, AYINTAB T V izleyicileri, şu anda Vedat Topçuoğlu Lisesi'nin önündeyiz. Hem oyumuzu kullanmaya geldik hem de seçim atmosferini bakmaya geldik. Merhaba Aydın Bey.
Merhaba.
Nasıl görüyorsunuz seçimi? İkinci tur heyecanlı, sessiz, sakin geçiyor.
Evet.
Halk huzur içinde oyunu kullanmaya gelmiş.
Evet.
Sizin gözlemleriniz nedir?
Ee, ilk seçimde olduğu gibi bu seçimde de emniyet tedbirleri de e, gayet çok güzel alınmış.
Evet. Evet.
Huzurlu bir şekilde herhangi bir şu saate kadar tatsız olay olmadı.
Evet.
Türkiye genelinde de olmadı.
Evet. Evet.
Huzurlu bir şekilde e, Gaziantep'te bir milyon üç yüz seçmen yaklaşık sandık başına gitti.
Yakın ama ben gördüğüm kadarıyla birinci tura, birinci tura nazaran ikinci tur daha sessiz. E, bence kullanım oranı daha da düşük çıkacak.
Daha sakin.
Ben görüşümü söylüyorum.
Evet. Ama o şey var Ökkeş Bey, şimdi o ilk turda katlama olduğu için sıralar oluşuyordu.
Evet.
Şimdi katlama yok. Tek bir pusula var.
Evet.
Ee, bir, e, iki dakika falan sürüyor bir kişinin oy kullanması.
Evet.
Ama daha önce katlamadan dolayı bir sıra oluşmuştu. Ondan
Sıradan ziyade benim görüşüm şu. Ben yoğunluğa bakıyorum. Daha önceki yoğunluk daha heyecanlıydı.
evet.
Sanki bu seç, ikinci tur daha sakin, daha az vatandaş gelecek gibi. Benim iddiam bu yönde.
Evet.
Hakkımıza hayırlısı olsun. E, Vatanımız millet için kim kazanacaksa hayırlısı olsun. Kazasız belasız bir seçim diliyorum.
Evet.
Evet.
Evet, sabah işte şeydi, yağmurluydu. Belki halk ondan da şey yapmış olabilir.
Evet. Hep bekleyip göreceğiz.
Evet, biz de e, izliyoruz. Şimdi diğer okulları da e, Sayın Başkan'la beraber gidip gezeceğiz.
Evet. Evet.
E, Gaziantep'te şu an e, gerçekten güzel, huzurlu bir seçim e, şahitlik, tanıklık ediyoruz.
Evet.
E, buradan da Gaziantep Adliyesi'ne de işte gidip oradaki alınan tedbirlere de bakacağız.
Evet, gideceğiz. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Memleketimize, ülkemize çıkacak sonuç hayırlı olsun.
Hayır. Tabii, tabii hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.